<clears throat> Evet. Arıcı dostlar. İlkbahar geldi. İlkbahar inspection'ını yapıyordum. Gördüğünüz gibi bu bir tane kraliçe. Evet, görebildiniz mi? Şimdi bunu gördüm, kafese koydum. Şimdi ilginç olan diğer bir durum da galiba 3. çıtadaydı. Bir tane daha kraliçe gördüm demin. Rengi tamamen farklıydı. Daha koyu renkliydi. İşin ilginç yanı kovanda hiç kraliçe ana arının kraliçe arının çıkabileceği o queen cell dediğimiz ana arı memesi yok. Gördüğünüz gibi bu da ikinci ana arı. Evet, tam ortada şimdi ben de görüyorum kameradan. Vallahi benim aklım sırrım ermedi. Bu iş nasıl oldu bilemedim. Burada bir tane var ama bayağı bir eski. Yani yeni değil. Şimdi arıda çok fazla arı da yok. Şimdi üst katta arıyla dolu olsa bölerdim. Ama mecbur böleceğim artık. Şu kraliçeyi yaşatmak için kovanı böleceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi geçen yıldan kalan şöyle aşağı yukarı 4 kiloluk donmuş bir balımız var. Bunu koydum bir. Sonra geçen yıldan kalan buzlukta beklettiğim kabartılmış bir çıta. Bunu da onun yanına koyayım. Bu da oldu 2. Şimdilik kraliçemiz burada dursun. Şöyle, sen şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle güzel yavrulu bir peteği. Bunu koyacağım da yanlışlıkla kraliçe de, diğer kraliçe arı da buraya gelmesin. Ona dikkat ediyorum. Okey. Bunu da buraya koyduk.
Şimdi bize polenli bir çıta lazım. Tamam. Bunda güzel polen de var. Şöyle göstereyim. Hiç sallamayacağım, sarsmayacağım. Çıtasıyla beraber arıları buraya koyacağız. Bunu da koyduk mu böyle? Şimdi bunu başa koyayım. Bir tane daha koymak istiyorum ama sığacak mı bilmiyorum. Üzerinde biraz balı, biraz poleni, biraz günlük yavrusu olan bir çıta. Evet, şimdi bakalım. Kraliçe nerede? Buradaki arıyı da silkelemek istiyorum. Ama şu öbür ana arı nerede kaldı ona bir bakayım da. Okey. Tamamdır. Gördüğünüz gibi diğer ana arımız burada. Bilmiyorum görebiliyor musunuz şu anda? Bunu buraya bırakıyorum. Buradaki arıları geliyorum. Bunun üzerine hop silkeledim. Tamam. Ana arımızı kafesten çıkarttım. Kovana koyduk. Allah'ın hikmeti. Öldürmeyin, Allah öldürmüyor.
Evet, tamam. Şimdi diğer kovanı tabii zayıflattık. Ona da en azından şöyle kabartılmış petekler vereceğim ki ana arının yavru atma hızı çabuk olsun. Arasına bir tane de boş petek koyayım. Vakitleri var. Zaten iki tane kabartılmış petek veriyorum. Normalde şimdi bu kovana ikinci katı koymaya gerek yok aslında. Zaten arıyı böldük. İçindeki arı miktarı azaldı. Ama şimdi ben bir daha getir götür yapmak istemiyorum. Büyük ihtimalle bu kovanı ben 2 hafta sonra başka bir yere koyarım zaten. Başka bir yerde kullanırım. O yüzden şimdilik burada dursun. Bu işte tamamdır. Allah'tan gördük iki tane anarıyı. Görmeseydik birbirlerini ya öldürecek diye ya oğul verip gidecek diye. Zaten ikisi aynı anda orada ne kadar zamandır orada onu da bilmiyorum. Yani çünkü doğru düzgün bir ana arı memesi de yoktu. İlk defa başıma gelen bir olay.